Hazreti Adem'in Tevbesi. Allah Teala Hazreti Adem'e rahmet etmek istediği vakit Cebrail'e, Adem benim üstün bir yaratığımdır. Durmadan ağladı. Benden başka kimseye boyun eğmedi. Kimseden korkmadı. Yalnız bana karşı işlediği kusuru yüreğini yaktı. Beni ilk önce zikreden ve bana hamdeden odur. Ben de onu yeryüzünde halife yaptım. Amelsiz cennet verdim. Eşyanın isimlerini öğrettim. Meleklerimi secde ettirdim. Ondan sebep iblisi lanet ettim. Bana ilk defa şükreden, tevbe eden odur. Ben de onu bağışladım buyurdu. Bir takım kelimeler öğretmek üzere de Cebrail'i Hazreti Adem'e gönderdi. Hazreti Adem bu kelimelerle tevbe etti ve Allah da tevbesini kabul etti. Nitekim ayet-i celilede Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı, ona yalvarıp tevbe etti. Rabbi de bunun üzerine tevbesini kabul etti. Şüphesiz o, tevbeleri daima kabul edendir, merhametli olandır. Bakara 2.37 buyurulmuştur. İbni Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde Adem aleyhisselam, Ya Rabbi, beni kendi kudretinle yarattın, kendi katında malum olan keyfiyetten ruh verdin, beni cennette yerleştirdin. Şimdi hatadan dolayı tevbe ediyorum, beni yine cennetine kor musun? Dedi. Allah Teala, ey Adem, sen benim sevgili kulumsun, dile bende ne dilersen buyurdu. Hazreti Adem, Allah'ım evlatlarımdan ve senin kullarından biri günah işler, fakat şirk koşmaz, yani seni inkar etmediği gibi sana ortak ve denk tanımazsa onu da bağışla, dedi. Adem aleyhisselam duasını bitirince Cebrail aleyhisselam Adem'e, Allah Teala tevbeni kabul etti ey Adem dedi. Kanadını yere vurdu, güzel kokulu bir su çıktı. Hazreti Adem bu suda yıkandı, vücudu ağardı ve Ya Rabbi, günahlarımdan da beni böyle temizle diye dua etti. Cebrail aleyhisselam cennet elbiselerinden getirip Hazreti Adem'i giydirdi. Diğer taraftan Allah Teala Hazreti Mikail'i de Hazreti Havva'ya gönderdi ve Hazreti Adem'in tevbesini Allah Teala'nın kabul buyurduğunu haber verdi. Ona da cennetten elbise giydirdi. Hazreti Adem'in hasretini çeken Hazreti Havva hem sevinç ve hem de hasretinden gözyaşları döktü. Cennet yakutlarından bir taş Kabe'nin yerine kondu ve Kabe'yi tavaf etmesi Hazreti Adem'e emredildi. Nuh tufanına kadar o taş Kabe'de kaldı, sonra dördüncü kat göklere yükseltildi. Resul-i Ekrem Miraç'ta taşı orada gördü. Sonra Allah Teala Hazreti Adem'e, "Ey Adem, Havva ile buluştuğun vakit ona karşı yumuşak davran. Zira senin soyundan gelecek bütün çocukların annesi o olacaktır" buyurdu. Bunu duyan Adem sevincinden secdeye kapandı. Sonra buluştuklarında Havva Merve Adem ise Safa tepesinde duracak ve hac işleri bitinceye kadar Adem Havva'ya yaklaşmayacak diye Allah Teala emretti.
Hazreti Adem Arafat'a geldi. Burada Havva'yı buldu. Bundan dolayı buraya Arafat dediler. Oradan Mina'ya geldiler. Hazreti Adem burada da Allah'tan rahmet ve mağfiret dilediği için bunun adına da Mina dediler. Hazreti Adem ile Havva hac işini bitirdikten sonra Hindistan'a döndüler. Adem aleyhisselamın yaya olarak 40 defa Hindistan'dan hacca gidip geldiği söylenir.